M H P'nin Isparta Belediye Başkanı Yusuf Ziya M H P'nin Isparta Belediye Başkanı Yusuf Ziya Günaydın bugün Düzce'ye gelerek M H P Teşkilatı'nı ziyaret etti. M H P İl Başkanı İlhami Capoğlu, Belediye Başkan aday adayları Erdoğan Bıyık, Hilal Kaşkır ve Cemal Aksan ile il yönetiminin de bulunduğu ziyarette Günaydın aday adayları ile tanıştı, belediyecilik üzerine sohbet etti. Isparta Belediye Başkanı Yusuf Ziya Günaydın çok uzun süreli bir belediye başkanı olduğunu söylerken Düzce halkını doğruları birden görme ana yapısına sahip Isparta halkı gibi gördüğünü belirtti. Günaydın, M H P'nin üretken bir parti olduğunu söyledi.
Gayretleri ve heyecanı çok yüksek. Ee, ve sanırım, sanırım değil kesinlikle ülkemize ve Düzce'ye çok yüksek seviyede taptaze, yepyeni heyecanlarla ve meslek sahibi arkadaşlarımız her biri. İçerisinde benim meslektaşlarımdan da var. İşte mimar arkadaşlarım var. Bütün meslek sahibi arkadaşlarımız var. İnşallah Isparta'da olduğu gibi gerekirse bu arkadaşlarımıza da, değerli arkadaşlarımıza da e, bir e, fizibilite çalışması yapabiliriz. Düzce'nin olağanüstü bir kent olması için, daha doğrusu yanlış anlamazsa Düzceliler de bana kızmasın, Isparta kadar başarılı ve güzel yapmak için, Isparta'mı da öveyim, kusura bakmayın yani, yapmak için arkadaşlarımız mutlaka inşallah kazanırlar. Kazanırlar, kazanınca da ben de arkalarındayım. Bu arkadaşlarımızı hem mesleki yönden hem teknik yönden hem acizane ben yirmi yıla yakın belediye başkanıyım. Elbette bu lafı da söylesek herhalde abartılmış olmaz. Tecrübe yönüyle de ben yardımcı olmak istiyorum.
M H P İl Başkanı İlhami Capoğlu da genel merkezin Düzce ile ilgili hassasiyeti olduğunu söyleyerek Günaydın'ın ziyaretinin kendilerini onurlandırdığını belirtti.
Ee, bizim genel merkezimin Düzce ile ilgili çok hassasiyeti var. Bu konuda da Sayın Başkanımız zaman zaman fırsat bulduğunda kendileri bize mutlaka ziyarete geleceklerdir. Kendilerine çok e, inanın, e, Düzce'de bizim bir belediyemiz yok. Bu manada e, bizim e, bizleri onurlandırdığı için e, kendilerine ayrıyetten teşekkür etmek istiyorum. Ama e, başkanımız anlatırken Isparta'daki o doksan dokuz yılındaki o heyecandan daha fazlasını ben Düzce'de görüyorum. İnşallah biz Isparta'yı da geçeceğiz Allah'ın izniyle.